Merhabalar, Yodea YouTube kanalında İş ve Ötesi programına hoş geldiniz. Bugün konuğum hem yakından tanıdığım, çok sevdiğim arkadaşım hem de girişimcilik hikayesine, yolculuğuna şahitlik ettiğim arkadaşım sevgili Pınar Kamçı. Pınar, hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba herkese.
Şimdi aslında izleyenlerden seni tanıyanlar muhakkak ki vardır. Çok uzun yıllardır iş hayatındasın ama yine de ben çok kısaca da senden bahsetmek istiyorum tanımayanlar için. Sevgili Pınar çok uzun süreler aslında kurumsal hayatta farklı şirketlerde üst düzey yönetici olarak çalıştı. En sonunda yine çok iyi bildiğimiz Türkiye'nin en büyük holdinglerinden birisi olan Borusan Holding'in Borusan Otomotiv markasında farklı liderlik rolleri üstlendi. Fakat sonrasında yaklaşık bir beş yıl önce kurumsal hayatı bırakıp girişimcilik şapkasını takarak kendi markası olan Hotomobil'i kurdu ve onun şu anda genel müdürü ve kurucusu diyebiliriz, değil mi? O yüzden seninle bugün hem kurumsal hayatta edindiğin tecrübeleri, hem oradan edinimlerinle bugün girişimcilikte yaşadığın ve edindiğin tecrübeleri, kullandıklarını, kullanamadıklarını, işine yarayan tecrübeleri, belki engel olan tecrübeleri, bunları birazcık konuşmak istiyoruz. Aslında belki de çoğu beyaz yakanın hayalinde olan bir geçişi yaptın. Biraz senden bu hikayeyi duymak isteyeceğim ben.
Bir kere hani kulağa tabii çok hoş geliyor. Kendi işini yapmak, girişimci olmak, patron olmak tabii ki hani her zaman böyle bir hayalimizdir aslında.
Patron olmak. <laughs>
Birçok beyaz yakanın hayalidir patronluk. Böyle bir sabah kalkarsın, şirkete işe giderken inanılmaz bir trafik vardır. Trafikte dersin ki ya ben kendi kafemi kurayım ya da işte bir çok uzun bir bayram tatilinde özellikle dokuz günün sonunda orada çay kahve içtiğin kafeye sürekli bakarsın ve dersin ki ben kendi işimi kurayım. Tabii neden benim olmasın?
Neden benim olmasın, değil mi?
Yani muhteşem bir hayaldir. Hepimiz zaten bu hayalle başlıyoruz. Ben de açıkçası çok uzun yıllardır çalışan biriyim. on üç yaşından beri çalışıyorum. Bir kere zaten iş hayatına çok erken atıldım. Ve kurumsal hayatta çok iyi iki markada çalıştım. Bunlardan biri Borusan Otomotiv. Borusan Otomotiv benim evim gibiydi. Çok şey öğrendim. Diğeri Volvo markası. Orada da bir markanın Türkiye'de nasıl büyüdüğünü, nasıl geliştiğini gördüm. Bu iki kurumsal şirket de sana senin düşünmeyeceğin her türlü şeyi düşündürüyor. Yani ben iki bin üç yılında Borusan Otomotiv'in bir bayisine başladığımda benim bir faks makinem vardı. Ve eğer iyi satışçıysan kendi faks makinen olurdu. Ve faks makinesiyle, faksla Almanya'ya siparişlerini gönderirdin. Bugün geldiğimiz noktada bakarsanız yapay zeka, işte tamamen otomasyon konuşuyoruz. Ve bu markalar sana gelişimi öğretiyor. Fakat sen kendi işini yaparken En büyük sorun şu, sen hem muhasebecisin, yani hem faturanı kesiyorsun, özellikle işin ilk başlarında, özellikle hiçbir iş eğer sermayeniz büyük değilse ve ikinci nesil değilseniz, startup olarak kendiniz, birileri sizin için kurmadıysa zamanında, ilk bir gün başladığınızda hayaliniz ne kadar büyük olursa olsun bu hayal küçük başlıyor.
Birileri sizin için kurmadıysa yani zamanında.
Ve o küçük başlarken siz bir sabah kalkıyorsunuz ve diyorsunuz ki bana K D V çıkmış. Borsa Otomotiv'de ben çalışırken K D V sadece finans departmanının belki raporladığı bir konuydu ama benim gündemimde ve konumda değildi. Yani işi üç yüz altmış derece her boyutuyla düşünmek zorunda olduğunuz, bütün detayların sizin olduğu ve sürekli gelişimde olmak zorunda olduğunuz yepyeni bir şeye geçiyorsunuz. Yepyeni bir dur, böyle bir kadının anne olması gibi ya da bir çocuğun artık hani büyüyüp evden ayrılması gibi tamamen yepyeni bir maceraya atılıyorsunuz.
Hı hı.
O yüzden aslında önce kendinizi çok yalnız hissediyorsunuz ve çok detaya hakim olmak zorunda hissediyorsunuz. O yüzden motivasyon ve yalnızlığı yönetmek zorunda kalıyorsunuz. Belki de benim hani söyleyebileceğim hayatımda otomobil markasıyla hayatımda değişen en büyük duygu bu oldu.
Bir yandan da girişimcilik ya da kendi işinin patronu olmakla ilgili hani belki de en temelde yatan motivasyonlardan bir tanesi şu: özgür olayım. Kendi işimi yapayım, özgür olayım. İşte kendi ajandama kendim karar vereyim diye. Bunu bazen ben sosyal medyada da görüyorum. Hani hayal ettiğim, patron olmayı hayal ettiğim ve şu anda yaşadığım diye böyle çok bazıları egzecere e, çekimler oluyor.
Evet, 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 evet.
Böyle videolar, kısa kısa şeyler oluyor. Onları da görüyoruz ama şimdi bu gerçekten özgürlük veriyor mu? Bu girişimcilik işinin patronu olmak, özgürlük hayali gerçek mi? Hani onu sormuş olayım. Bir de büyük şirketlerde, holdinglerde evet hepimiz yöneticilik yaptığımızda çok daha büyük ekiplerle, hani belki her küçük konudan sorumlu olan birilerinin olduğu e, organizasyonlarda çalışırken iş hayatında girişimciliğe döndüğünde, biraz daha KOBİ mantığına döndüğünde daha kompakt ekiplerle çalışmaya başlıyoruz. Hani senin tecrübende bu nasıl evrildi?
Otomobil tabii şu anda biz yüz kişilik neredeyse bir ekibiz. Ama şunu söyleyebilirim, yani işin ilk başından beri kendi işini yapmak bir özgürlükmüş gibi geliyor. Ama aslında çalışmama özgürlüğü değil, daha çok çalışma özgürlüğü gibi oluyor.
Belki ajandayı yönetmek diyebilir miyiz?
Çünkü evet, şimdi ajandayı yönetmek çok zor oluyor.
Belki biraz. Hı hı.
Çünkü şöyle düşünün, normalde büyük ve kurumsal şirketlerde çalışırken Kasım'da bütçe yapılır ve işte Aralık ayında holdinge sunulur ve onay alınır. Kendi işini yaparken bütün takvim senin. Yani senin sabah kalktığında herhangi bir işi yapmakla alakalı bir zorunluluğun yok. Fakat eğer yapmazsan iş büyümez.
Hı hı.
Yani yapmak zorundasın ya da devam etmez.
Ya da devam et.
Ve sen bu işi yaparken kendi takvimini yönetmek zorundasın, ekibinin takvimini yönetmek zorundasın. Bunun dışında tabii ki hayatta çok kolay gitmiyor. Yani hani hepimiz tabii ki başarı hikayelerimizi anlatıyoruz. İşte şöyle güzel oldu, böyle güzel oldu diyoruz ama işin altında yatan çok büyük başarısızlıklar, çok büyük hatalar oluyor. Takvimi özgürce yönetirken özellikle hatalarda Tekrar yerinden kalkmak. Ben bu hatayı yaptım, okey. Ben bundan ne ders aldım demek. Onu yönetmek, özgürlüğü yönetmek ve en, hayatının en zor gününde ekibini dahi motive etme zorunluluğu sende olmak başlıyor. Yani aslında sen hem kendi patronun, hem kendi koçun, hem kendi liderin oluyorsun. Ve bu özgürlükte yönetirken başarısızlığının da tek sahibi sensin. O yüzden ben hep şunu söylüyorum ve çok da sevdiğim bir sözdür zaten. Ben kendimde de şunu söylüyorum her zaman. Hani cesaret korkmamak değil derler ya Aslı.
Evet.
Cesaret korka korka yapmak. Ee, ben devam edebilmek.
Korkmana rağmen devam edebilmek.
Evet. Kendi işini yaptığında da korka korka belki bütün başarısızlıklara rağmen işin üzerine gidebilmek işin sanatı. O yüzden yani ben çok özgür olacağım değil, daha fazla nasıl çalışacağımı aslında düşünmek zorundayız. O biraz videolar doğru.
Yani evet, kurumsal hayatta o dokuz on sekiz mesai kavramı belki bitiyor kurumsal hayatta ya da neyse sekiz on sekiz diye başladığımız kurumsal hayatın o mesai kavramı bitiyor.
Evet, evet.
Bu bir özgürlük gibi ilk başta belki insana geliyor ama benim senden duyduğum ve bildiğim de hani yakından da tanıdığım için o özgürlüğün yerini başka bir sürü sorumluluk, başka bir sürü challenge alıyor bu işin içerisine girdikten sonra. Şimdi farklı perspektifleriyle konuşuyoruz kurumsal hayat ve girişimciliği Pınar'cığım seninle. Bir de başarı algısını sormak istiyorum. Sen nasıl deneyimledin? Çünkü kurumsal hayatta biz biraz daha başarıyı sistemlerle, performans sistemleriyle ölçmeye, bunları ödüllendirmeye daha alışığız. Hatta kurum içi rekabet bazı kurumların kültüründe olan, o performansı arttırmak, başarıyı ödüllendirmek kurumların kültüründe olan bir şeyken girişimcilikte bu kavram biraz daha farklı yaşanıyor diyebiliyorum. Senin tecrübende kurumsal hayatta yaşadığın başarı kavramıyla girişimcilikteki başarı kavramı nasıl değişti?
Şöyle, öncelikle çok haklısın. Kurumsal hayatta çok uzun yıllar çalışmış biri olarak başarı kurumsal hayatta sistem var. O sistemin içerisinde işini çok iyi yapman gerekiyor. Tabii ki işini çok iyi yapman gerekmiyor. Şimdi kurumsal hayatta söylemediğimiz, bazı söyleyemediğimiz ama hepimizin düşündüğü bazı gerçekler de var tabii. Sabah dokuz, akşam altı tıkır tıkır işini çok iyi yapıyor olabilirsin. Fakat kişisel olarak hayattaki rekabet, iştahın, egon, motivasyonun, Türk e, deyimiyle eğer görünür olmak değilse ve rekabet sadece senin kendinle, kendinin en iyisini yapabilmekse eğer, tabii ki yükselmek kurumsal hayatta çok kolay değil.
Motivasyonun. Hı hı.
Fakat eğer yöneticin, ben her zaman söylüyorum, bütün arkadaşlarıma şunu söylüyorum. Bir kurumsal hayatta çalışıyorsanız birinci önceliğiniz bağlı bulunduğunuz yöneticinizin vicdanı. Eğer kurumsal hayatta bağlı bulunduğunuz yöneticinin vicdanı sabah kalktığınızda kendi kadar, en azından yüzde ellisi kadar sizi düşünüyorsa ve çalıştığınız kurum insana değer veriyorsa o zaman başarının karşılığı terfi etmek ve çok net ve somut.
Hı hı.
Fakat girişimcilikte başarı aslında sonucu belli değil. Yani bir sabah kalkıp bir müşteriyle anlaşmak başarı. Ertesi gün kalkıp hayalinizi, deli bir hayal kurduğunuz şeyin hayata geçmesi başarı. Yani başarı kavramınız tamamen değişiyor. Şunu eğer girişimciyseniz, ya benim bir hayalim vardı ve ben o hayali gerçekleştirdim. Yani sonunda milyon dolar kazanmış olmayabilirsiniz. Ama ben o hayali gerçekleştirdim. Sabah kalktım, dükkanımı ben açtım, fabrikamı ben açtım. İşinizin boyutu çok önemli değil ama akşam giderken geriye dönüp baktığınızda ya bu benim, bunu ben başardım, başarı oluyor.
Başarıyı ne olarak tanımladığınla da biraz ilgili aslında. Herhalde bir de bu girişimcilikte benim gördüğüm, yaşadığım ve gözlemlediğim şey biraz daha küçük küçük başarıları üst üste koyarak bir bütüne ulaşmak üzerine bir strateji yapmak ya da öyle yol haritası çizmek sanırım devam edebilmek için daha iyi. Çünkü diğer türlü her gün o küçük başarıların arasında bir sürü başarısızlık da yaşanabiliyor, değil mi?
Kesinlikle öyle. Küçük başarıları önemsemek, küçük kutlamak.
Evet, kutlamak.
Bu arada başarı kadar başarısızlığın tabirini, tatminini, içeriğini değiştirmek de çok önemli. Çünkü tekrar söylüyorum, kurumsal hayatta terfi etmek bir başarı. Her üç yılda bir, beş yılda bir eğer terfi edebiliyorsanız başarı metriğiniz net. Siz başarısınız. Fakat kendi işinizi yaptığınızda işler her zaman iyi gitmiyor. İşler kötü giderken başarısızlık tarifini de değiştirmek çok önemli. Yani başarısızlığı kendim ben hata yaptım olmadığı bile kabullenmek, hatalarınızla barışmak, hatalarınıza rağmen ki hayat çok acımasız, hatalarınıza rağmen ya ben en azından hayalime başladım. Başlamayı başarı haline getirmek bile başarı oluyor. Tabii ki yaptığınız girişimcilikte yaptığınız iş başarılarınızda koyduğunuz anlamı da değiştiriyor. Benim hayalim her zaman bir dünya markası yaratmaktı. O yüzden benim için başarı, kendi adıma başarı, bir yeni bir ülke, eğer yeni bir ülkeye özellikle outdoor ve karavan ürünümü satabiliyorsam, yeni bir ülkede, Belçika'da, Hollanda'da herhangi bir müşteri benim ürünümü almış, kullanmaya değer görmüşse bile başarı oluyor. Fakat başarı tatmininizi, başarıya koyduğunuz anlamı değiştirmeniz lazım. Ve tekrar söylüyorum, başarısızlığa koyduğunuz anlamı kökten değiştirmeniz lazım.
O zaman önce kavramları doğru tanımlayarak ve neyin başarı, neyin başarısızlık olduğunu kafamızda net bir hale getirerek başlamak aslında bu yolculuğu kolaylaştırıyor senin söylediklerinden benim anladığım.
Evet.
Yani başarısızlıktan da öğrenmeyi, başarısızlıktan öğrenmeyi de bir başarı saymayı anladığımız zaman, değil mi? O, o anlayışı, o mantaliteye geçtiğimiz zaman aslında biraz daha kolay olacak bu yolculuk diye anlıyorum.
Kesin, kesinlikle öyle ve girişimcilerin tamamına başarısızlık hikayelerini sormamız lazım aslında. En başarısız olduğun, kendini en mutsuz hissettiğin gün neydi?
Ama en çok öğrendiğin, belki oradan fayda yarattığın sonrasında.
Ve en çok öğrendiğin ve oraya takılı kalmadığın, fayda yarattığın konu neydi? Çünkü bu böyle polyanacılık değil. Kendi işini yapmak da başarı çok önemli. Çünkü Motivasyon bu işi devam ettiriyor.
İçsel motivasyon.
İçsel motivasyon, kendinden yanmalı bir motor gibi. Yani her sabah kalktığında kendini motive etmen gerekiyor. Ve öyle günler oluyor ki sadece kendini değil, ekibini yönetmen, ekibini motive etmen ve ekibinin de başarısızlık ve başarı kavramını değiştirmen gerekiyor. Yani başarı, evet, aynen öyle.
Kültürü aslında o şekilde yoğurman gerekiyor.
Başarı girişimcinin sadece kendinin ne hissettiği değil. üç kişi, beş kişi, elli kişi, yüz kişi, bin kişi, ne kadar bir ekiple çalışırsanız çalışın, girişimcinin ekibindeki başarının anlamını değiştirmesi gerekiyor. Bu da tabii işin en zor tarafı.
Burada ben de senin en başta söylediğin bir yere de bir değinmek istiyorum. Şimdi İ K'cı olarak bunu söylemeden geçmek istemedim. Şimdi dedin ya, yöneticinin insafına kalıyor bazen terfi etmek ya da başarıyı çalışanın hissetmesi.
Evet.
Aslında işte bunlar böyle olmasın diye insan kaynakları sistemleri, performans sistemleri, şeffaf kurduğumuz yapılar var. Ama işte bu yapıları doğru entegre etmediğinizde o kurumun içine, kültürün içine tek başına sistemi kurmak da yeterli değil. Sistemi kurdun, onu kullanmayan yöneticiler varsa, işte sahiplenmeyen liderler varsa onun da bir anlamı olmuyor. İşte o zaman e, hakikaten dediğin gibi o yöneticinin insafına kalan terfi bir ödül sistemine dönüyor ve o da o kişinin başarı hissini, başarı tatminini etkiliyor ve dolayısıyla motivasyonunu etkiliyor. Yani bu böyle bir kısır döngü aslında. Hani girişimcilik tarafını sen zaten çok güzel anlattın ama kurumsal hayatta da belki biraz daha sistemlerin devreye girmesiyle, e, o kişinin insafından çıkarttığımız yöntemlerle başarı tatminini, başarı duygusunu daha arttırabiliriz çalışanlarda diye düşünüyorum.
Ya tabii bu çok büyük bir konu ama her şeyden önce ve bitmeyen bir konu.
Evet. Ve bitmeyen bir konu.
Ama her şeyden önce kurumun kültürü çok önemli.
Evet.
Tabii ki sistem çok büyük bir şirkette de çalışabilirsiniz. Çok küçük bir şirkette de çalışabilirsiniz. Fakat şirketi birbirinden ayıran şey kurum kültürü. Yani her kurumun bir kültürü var. Bir D N A'sına işlemiş kurallar var. O yüzden de tabii insan kaynakları departmanı şirketin en önemli departmanı. Ben evet, şunu söyleyebilirim.
Ne güzel bunu duymak. <laughs>
Ben kendi işimi yapmadan önce şunu söylüyordum bu arada. Ya insan kaynakları acaba ne yapıyordu? Hani e, çünkü özellikle büyük kurumlarda çalışınca insan kaynakları departmanının bazen ne yaptığını sorguluyorsun. Yani hani bu bir YouTube kanalı olduğu için çok rahat rahat anlatıyoruz yani. E, sorguluyorsun. Ama kendi işimi yapınca benim şirketim büyüdüğü noktada ilk insan kaynakları departmanı kurmam gerektiğini hissettim. Çünkü insan kaynakları departmanı kültürün tamamen bir yapı taşı. Yani hani bunu şeye benzetiyorum ben. Kendi işimde de hep onu anlatıyorum. Evet, araba var ama arabanın direksiyonu.
Hı hı.
Direksiyon sizin nereye gideceğinizi, hangi hızla gideceğinizi ve nasıl gideceğinizi belirliyor.
Hı hı.
Yani bir yere varıyorsunuz, bu bir yolculuk. O yüzden de insan kaynakları departmanının güçlü, Şeffaf, her şey şeffaf olması çok önemli. Ama gene de ne olursa olsun ben kendi yirmi iki yıllık tecrübemin sonunda şunu söyleyebiliyorum. Bağlı bulunduğunuz yönetici de, çünkü özellikle büyük şirketlerde, tabii ki daha küçük organizasyonlarda öyle değil. Görünür olmanız, yaptığınız işi görülmesi çok daha kolay. Fakat büyük şirketlerde yöneticiniz size, müdürünüz, yöneticiniz, bağlı bulunduğunuz genel müdürünüz sizi dış dünyaya anlatan kişi. Instagram gibi, Facebook gibi, TikTok gibi.
Aslında bir sonraki sorum da biraz bununla ala- alakalı. Liderlik dönüşümü ve hani girişimcilikle kurumsal hayattaki farklılığını da sormak istiyorum.
Evet. Evet.
Çünkü İ K için hani söylediğin şey çok doğru. İ K'yı doğru tanımlamayan şirketler için insan kaynakları ne iş yapıyor sorusu hep bir var. İnsan <laughs> kaynaklarını doğru tanımladığı zaman şirketler ne iş yaptığından, faydasından daha güzel faydalanabiliyor. Ve liderlik tarafında da aslında bizim burada birçok kez yayın yaptım ben. Hani farklı farklı konuklarımı ağırladım. Hiçbir konu yok ki yani stratejide konuşalım, A I'de konuşalım, konu liderliğe gelmesin. Dolayısıyla ben şimdi senin de buradaki değişim noktasındaki tecrübelerini duymak istiyorum. Kurumsal hayattaki liderlik biraz daha projelerle, süreçlerle, çok belli hedeflerle belki görünürken, yönetilirken ya da bunlar kullanılırken girişimcilik yaptığınızda kendiniz de hani kişinin kendisi olarak da lider olsa ya da o küçük organizasyondaki farklı liderler de olsa daha günlük krizlerle belki bazen hiç aklımıza gelmeyecek konulara liderlik etmek durumunda kalıyor. Öyle bir çevikliğe sahip olmak zorunda kalıyor. Buradaki liderlik perspektifi nasıl değişti senin için?
Şimdi büyük şirkette çalıştığın zaman aslında tabii ki benim bu arada çok son dönemlerde özellikle yaptığım iş ve bana bağlı ekiplerimin sayısı da çok fazlaydı. Borusan Otomotiv'de üst düzey yöneticilik yapıyordum. Oradaki liderlik ekipleri yönetmekti. Yani ekiplerini sana verilen strateji doğrultusunda, şirketin kurumsal kültüründeki strateji doğrultusunda ekipleri yönetmek, ona liderlik etmek ve hedefleri yönetmek.
Ve hedefleri.
Fakat kendi işini yaptığında, belki konuşmamın ilk başından beri hep anlatmaya çalıştığım şey ya da benim en azından kendi tecrübemde hissettiğim şey şu: liderlik tamamen değişiyor. Birinde sistemi yönetirken diğerinde lider olarak ekibi ve takımı da yönetiyorsun. Gerçekten zorlu günler geçiriyorsun. Hiçbir iş kolay dolmuyor ve sonrasında da hem dünyanın hem Türkiye'nin içinden geçtiği ekonomik krizle birlikte liderlik anlayışı günlük bile değişiyor. Sen lider olarak en çok şunda zorlanıyorsun. Bir hafta söylediğin şey aynı olmayabiliyor.
Çünkü ülkenin gündemi de aynı olmuyor.
E, dünyanın gündemi, ülkenin gündemi her gün değişiyor.
Dünyanın gündemi de aynı olmuyor.
Ve lider olarak sürdürülebilir aynı şöyle şeyi söylemen gerektiği sana yıllarca empoze ediliyor. Yani liderlik aynı konuya devam etmek gibi. Fakat kendi işini yaptığında liderlik çevikliğe değişiyor. Sen tutarlı olmakla birlikte çevik de olmak zorundasın. Sabah kalktığında o günü ya da o haftayı yöneteceksen kendi patronun olmak zorundasın, kendini motive etmek zorundasın. Ekiplerini yönetirken de onları da motive ederken de gerçeklerle onlara yön vermek zorundasın. O yüzden de liderlik kavramı tamamen değişiyor. Liderlik zorlukları gerçekleriyle beraber yönetmeye dönüyor. Ben hep ekibime anlatıyorum. Diyorum ki girişimcilikte gerçeklerle doğrular arasındaki farkı anlatan kişi lider. Yani gerçekler çok farklı, doğrular çok farklı. O yüzden lider açık bir şekilde gerçeklik ve doğruluk arasındaki farkı ekibine anlatmak zorunda.
Yani tutarlı olabilir, tabii ki tutarlı olacağız ama bir şeyde kararımızı değiştiriyorsak da belki bunun nedenini, niyesini evet. şeffaf bir şekilde anlatarak, gerçekten bir kararımızı değiştiriyorsak da bunun nedenlerini de paylaşarak anlattığımızda zaten sahiplenilmesi de çok daha kolay oluyor günün sonunda.
Bütün iş hayatında onu görüyoruz zaten. Aslında bu, bu ülkeyi yönetirken de böyle. İşi yönetirken, çocuğunuzu yönetirken, aile bireylerinizi yönetirken eğer şeffafsanız, gerçekten samimiyseniz ekip arkadaşlarınızı o hedefe odaklandırabiliyorsunuz.
Gerektiğinde hata yaptım diyebiliyorsanız, hata da yapabilir lider. Yani bizde biraz liderlikte bu da bence bir tabu. Yani lider hata yapmaz. Bir kabulü var. Halbuki değil, lider de insan, lider de hata yapar, özür diler, fikrini değiştirir ve devam eder. Yani bu döngüyü kuramıyoruz.
Kesinlikle öyle. Çünkü bir öğretilmiş bir şey var. Yani biz özellikle Türk insanı olarak hata yaptım diyemiyoruz. Türk insanı olarak feedback vermeyi bilmiyoruz. Aslında bakarsanız herkesin gelişim alanı hatalarında. Kimse, yani sporda bile öyledir. Eğer yedi hızla koşu bantında koşuyorsan önce zorlanırsın. Sonra yedi senin için normaldir. dokuzda koşmaya başladığında zorlanırsın. Yani konfor alanından çıktığın ve zorlandığın konularda gelişirsin.
Çıka çıka.
Çok güzel bir söz vardır. Hani kartallar da zirveye ulaşır, yılanlar da biri sürünerek diğeri uçarak. Liderlikte, girişimcilikte liderlik gerçekliği sonuna kadar kabul etmek demek. O yüzden de göstermek zorundasın.
Yüzleşme cesaretini de gösterebilmek demek değil mi?
Evet.
Yani orada yüzleşmek bazen zor. Aslında şimdi buradan da biraz belki süremizi de aşacağız ama şeyi de konuşmadan geçmek istemiyorum. Çünkü senin risk almaya bakış açını da bildiğim için hani özellikle bunu da bir konuşalım istedim.
Evet.
Şimdi kurumsal hayattaki risk algısı, sen de az önce söyledin, yani kurumsal hayattaki baskın refleks hata yapmaktan kaçınma ya da korkma ya da yaptıysak bile bunu çok dillendirmeme yönünde. Ama girişimcilikte ise hani hata yapacağız zaten, yani bu ön kabulle başlıyoruz. Hata yaptıysak da bundan öğrenelim ya da hatanın ne kadar kısa yoldan dönersek o kadar kârdır diye baktığımız bir dünya var. Dolayısıyla senin risk algını yönetmek ya da buradaki değişimin nasıl oldu? Hani risk almayı seviyorsun biliyorum hani ama biraz da senden dinleyelim istiyorum.
Açıkçası şöyle düşünüyorum. Ben şimdi kurumsal hayatta özellikle şirkette kurum kültüründe ölçülebilir risk diye bir şey öğretildi. Son dönemde böyle bir kavram vardı.
Öyle. <laughs>
Evet. Özellikle yeni dönem liderlikte liderin açıkçası karar alması, inisiyatif alması, yön vermesi beklendiği için bir konu ve gündem olduğunda ölçülebilir risk almak diye bir kavram var.
Tabii. Hı hı.
Girişimcilikte ise hangi işi yaparsanız yapın, bu işi test etmeden sonucunu bilemezsiniz. Özellikle startup bir şirketseniz, iş hayatınızdan yeni ayrıldınız, aklınızda çalışır bir fikir var, ben bu fikrin çalışacağına eminim dediğiniz bir hayaliniz var ama burada risk almak zorundasınız. Yani denemeden sonucunu göremezsiniz. Ve girişimcilik risk almanın ötesinde bir şey. Riski gömlek gibi giyersiniz.
<laughs> Riskle yaşamak gibi değil mi?
Yani yaşamak. Evet, şöyle düşünürsünüz, girişimcilikte risk almak şudur. Bir denize çıkarsınız, bir kayığınız vardır ve kayığınızın elinde küreğiniz bile olmayabilir. Fakat her şeye rağmen o riski almak zorunda kalırsınız. O yüzden de ölçülebilir riskten
Öngörülemeyen riske doğru mu?
öngörülemeyen riske doğru tamamen hayatınızı değiştirirsiniz.
<laughs> Evet.
Zaten şunu söylüyorum ben, girişimci olmak isteyen çevremdeki bütün arkadaşlara, bana gelip ya ben kendi işimi yapmak istiyorum diyen herkese, özellikle son dönemde belirli konularda kadınlarla da çalışmaya başladım. Çok sevdiğim, altını çizdiğim bir konu değil ama Türkiye'de tabii kadın olarak girişimci olmak da çok kolay değil.
Ekstra zorlukları var değil mi?
Ekstra fazla fazla zorlukları var. Kadın Girişimciler Derneği'nde de çok aktif son dönemde rol almaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadar bana sorulan soruda şunu söylüyorum ben her zaman. Eğer girişimciyseniz kulaklarınızı kapatın. Kendi inandığınız fikre sonucu ne olursa olsun denemekten hiç vazgeçmeyin. Çünkü geriye dönüp baktığınızda hep öğretiler de şunu söylüyor. İnsan yaptıklarından değil, yapmadıklarından pişman oluyor. Ben neden denemedim? Altında yatan böyle bir duygu var. O yüzden denemek lazım, risk almak lazım ve riski dediğim gibi riskle yaşamayı öğrenmek lazım. O bir hayat biçimi oluyor.
Evet, yani biraz onu hayat biçimi olarak algıladığında belki daha kolaylaşıyor. Değilse onun endişesini yönetmek, belki o korkuyu yönetmek, belki öğretilen şeyleri bir unutmak gerekiyor bu, bu sürece başlamadan önce, girişimciliğe başlamadan önce diyeyim daha doğrusu.
Kesinlikle öyle. Bütün her şeyi unutmak gerekiyor. Yani ne kadar güzel işte maaşlı çalışıyorsun, rahat bir işin var.
Aha.
Neden neden?
Tatillerim belli, ne zaman gideceğim belli.
Tatillerin belli, sigortan belli. Birçok şeyin hayatındaki bütün standartların belli olduğu şeyden tamamen belirsizliğe giriyorsun.
Tabii.
Burada risk iştahı düşük olan, ben risk alamıyorum diyen biri için zaten girişimcilik mümkün değil.
Aha.
Yani artık o bir savaş ve o savaşın içinde kaybetmek de var, kazanmak da var.
Evet, o zaman, e, girişimci olmak istiyorsanız, yani kurumsal hayattan ayrılacaksanız ve girişimcilik yönünde alanı ne olursa olsun bir yol çizecekseniz kendinize, hani ben hep şunu duyuyorum senin söylediklerinden, görüyorum da zaten.
Hani risk iştahınız olacak ve belirsizlikleri yönetmeyi, yaşamayı, o duyguyla baş etmeyi öğreneceksiniz.
Evet ve belirsizliklerde kendinize inanmayı hiç bırakmayacaksınız.
O da ayrı bir e, noktası, ayrı bir konusu.
Evet, ayrı bir konu.
Yani yetkinlikleri falan tabii çok fazla konuşulacak şey var ama hani belki ikinci bir programımız olur ileride.
Evet, ayrı bir konu. Evet. Evet.
Orada da biraz daha bunları konuşuruz. Ben son olarak kapatmadan önce sana programımızın içerisinde tüm konuklarımıza sorduğumuz ve herkesin kendi perspektifinden, kendi alanıyla ilgili cevaplamasını istediğimiz bir soru var. Sen bunu ister bir girişimci şapkasıyla cevapla, istersen karavan ve outdoor alanında yaptığın işleri göz önünde bulundurarak cevapla. Hani o kısmını sana bırakıyorum. Eğer elinde bir sihirli değnek olsaydı, bu sihirli değnek sorusu diyorum ben buna. En kritik gördüğün, yani ilk değiştirmek istediğim şey bu olurdu, değneği önce oraya dokundururdum dediğin konu ne şu anda?
Ben biraz daha kendi işimle alakalı galiba cevap vermek istiyorum diye düşünüyorum.
Hı hı.
Sihirli değnek çok güzelmiş bu arada. Sihirlere ve imkansıza inanan biri olarak bunu söylüyorum.
Hı hı.
Ben şu anda tabii beş yıldır otomobil markasıyla beraber hem Türkiye'de hem dünyada satış yapıyoruz.
Hı hı.
Özellikle belirli pazarlarda aslında ben hep şunu anlatıyorum. İnsanın yaptığım üründen dolayı, karavan ürününden dolayı aslında insanın hayatı dört duvar arasında geçmiyor.
Hı hı.
Yani pazartesi sabah hayat sadece pazartesiyle başlamıyor. Ben hep mobil yaşam kavramını, hayattaki mobil yaşam kavramını değiştirmekle alakalı bir sihirli değneğim olsun isterdim.
Hı.
Çünkü dünya, pandemi bize, hepimize inanılmaz bir gerçekliği öğretti. Hayat değişiyor. Bizim kirlettiğimiz, kötüye götürdüğümüz bir dünya var. Ve bu dünyada yaşamımız sadece evden ibaret değil. Ev sizin hissettiğiniz yer. O yüzden de ben mobil yaşam ürünleri üreten bir marka olarak bu kavramı tamamen değiştirmek isterdim.
Buna bakış açımızı değiştirmek isterdim.
Buna bakış açımızı değiştirmek isterdim. Çünkü buradaki kavramımız farklı. Özellikle Türk olarak çok farklı bir kavramımız var. Ben buna bakış açımızı değiştirmek isterdim. Gittiğimiz her yer, içinde bulunduğumuz her yer bizim evimiz. Bu yüzden de dünyayı hep beraber doğru şekilde korumamız lazım. Buna bakış açımızı hep beraber değiştirmemiz lazım. Bir çocuk gibi düşün. Bir çocuğu aslında sadece annesi babası yetiştirmiyor. Ailesindeki bütün bireylerden, bakkalından, okulundan, apartmandaki komşusundan, görevlisinden kadar herkesten bir şeyler öğreniyor.
Apartmandaki komşusuna kadar.
Ve öğrenirken de bunu aslında bilmeden yapıyor. Biz de mobil yaşam ürünlerini hayatımıza sokmaya çalışan bir dünya markası olma yolunda insanlara dünyadaki hayat ve ev kavramını değiştirmek isterdim diye düşünüyorum.
Yani sihirli değnekle olmaz belki ama yavaş yavaş e, değiştireceksiniz, ben inanıyorum.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim. Ayağına sağlık. Bugün geldin. E, hem deneyimlerinle, tecrübelerinle bize yaşadıklarını anlattın, paylaştın. Hem de girişimci olmayı düşünen genç arkadaşlarımız varsa onlar için belki e, ilham olabilecek şeyler söyledin. Çok keyifliydi sohbet seninle. İyi ki geldin. Ayağına sağlık.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de çok mutluyum. İnşallah Bir nebze olmuş olsun anlatmışımdır. Bütün girişimci arkadaşlarıma kendine inanmalarını bırakmamalarını söylüyorum. <laughs> Gerçekten söz büyük, inanmak başarmanın yarısıdır diyorlar ya, kesinlikle öyledir. Çok teşekkür ediyorum bu arada. Güzel programlar diliyorum.
Çok sağ ol. Bir sonraki programımızda görüşünceye dek hoşça kalın.